Gazeteci Rasim Ozan Kütahyalı hakkında Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanacak sözleri nedeniyle soruşturma başlatıldı. Kütahyalı aracıyla seyir halindeyken Bolu İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekiplerinin yaptığı takip sonucunda TEM otoyolunun Çaydurt mevkiinde yakalandı. Gözaltına alınan Rasim Ozan Kütahyalı, emniyetteki işlemlerin ardından sağlık kontrolleri için Bolu İzzet Baysal Devlet Hastanesi Merkez Ünite'ye sevk edildi. Burada işlemleri biten Kütahyalı Bolu Adliyesi'ne getirildi. Rasim Ozan Kütahyalı, SEGBİS sistemiyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına ifade verdi. İfade işlemlerinin ardından SEGBİS sistemiyle sevk edildiği nöbetçi hakimlikçe Rasim Ozan Kütahyalı adli kontrol şartı ve yurt dışı çıkış yasağı getirilerek serbest bırakıldı.
Bolu 312 merkez.
Atmak istemedim size diye siz de oraya geçin diye.
Evet, maalesef.